Yunus üçüncü ayette Allah Teala dikkatleri tabiat ayetlerine çekti. İkinci ayette vahiyden bahsettikten sonra bunu yaptı. Ve burada göklerin ve yerin yaratılmasından, Allah'ın bütün yönetimin başında olmasından ve her işi çekip çevirmesinden bahsetti. Bunlar Mekkeliler tarafından da zaten bilinen, kabul edilen ve itiraf edilen şeyler. Yani Allah Teala diyor ki bütün bunları biliyorsun, kabul ediyorsun ama o Allah'ın sana bir kitap indirmesine şaşıyorsun. Asıl sen şaşılacak bir şey yapıyorsun. Yani işin yüzde ellisi var sende, diğer yüzde ellisi niye yok? Hadi bunları kabul etmeyeceksen anlayacağız. Desene yeri başkası yarattı, göğü başkası yarattı. Yok. İşte şimdi onunla ilgili ayetler. Mü'minun suresi seksen dördüncü ayetten itibaren birkaç ayet okuyalım. Diyor ki Allah Teala, daha öncesinde yine böyle aralarında tartışmalar falan geçmiş. Bunlar yine diyorlar ki ya bunlar eskiden beri söylenip gelen şeyler. Hikaye bunlar, geçin bunları. Allah diyor ki tamam öyle mi? Kul. De ki onlara Muhammed Aleyhisselam'a hitaben limenil ardu ve men fiha in kuntum ta'lemun. Ya bu yeryüzü, bu dünya, içinde bulunan her şey kime ait?
Siz de dahil değil mi?
Hepiniz biliyorsanız bir söyleyin bakalım. Ya bunu bilmeyecek ne var değil mi? Seyekulûne lillah. Diyecekler ki ya ne var? <laughs> Cevabı çok basit. Allah'ın bunlar. Ha öyle mi? Bir sonraki ayet. Kul. De ki onlara bu sefer. Men rabbus semavati seb'a. Yedi kat göğün sahibi kim? Kim buraların Rabbi? Ve Rabbul arşil azim. Bakın gök, yer, arş. Yunus suresi üçüncü ayete geçmedi mi bunlar? İnne rabbekumullahu lezî halakas semâvâti vel ard thumme istevâ alel arş. Diyor ki kim ya? Bunların sahibi kim? Büyük arşın sahibi kim? Yani bu kainatın yönetimi kimde? Bilinmeyecek bir şey mi? Hayır. Seyekulûne lillah. Diyecekler ki ya bunlar da Allah'ın. Bu saydığın bütün şeylerin cevabı Allah. Kul efelâ tettekûn. Ya madem öyle niye o zaman Allah'a karşı kendinizi yanlış yapmaktan korumuyorsunuz? Madem durum bunun cevabı böyle. Hadi o zaman bir sonraki aşamaya geçelim. Kul de ki bunlara bu sefer. Men biyedihi melekutu kulli şeyin. Her şeyin yönetimi hem sahipliği hem de idaresi kime ait? Bunun cevabını verin. Ve huve yuciru ve la yucaru aleyh. Her şeyi koruyup kollayan ama kendisi koruyup kollanmaya muhtaç olmayan bir varlık kimdir? İn kuntum ta'lemun. Biliyorsanız buyurun bunun cevabını verin. Seyekulûne lillah. Diyecekler ki ya bunlar da Allah'ın. Bunlar da Allah'ın. Bak tereddütsüz bu cevabı veriyorlar. E o zaman sen de onlara de ki kul fe ennâ tusharûn. Ya siz hani buna sahir falan diyorsunuz ya, asıl siz, sizi kim büyülüyor? Siz nasıl büyüleniyorsunuz peki? Böyle saçma saçma şeyler söylüyorsunuz.
Bakın gördünüz mü yani tabiat ayetleriyle ilgili bu adamların hiçbir sorunu yok. E o zaman Fussilet suresiyle karşılaştıralım. Allah ne dedi?
Bir de Allah Allah'ın varlığı ve birliğiyle ilgili de kimsenin sorunu yok.
E, hiç hocam onu geçmiş zaten adamlar.
Hiç kimsenin sorunu yok tabii.
Zaten onu geçmiş.
Tabii.
Her şeyin yaratıcısı, yaşatıcısı, sahibi, hayat veren, öldüren, rızık veren, her şey Allah. Biliyorlar bunları. O zaman Allah ne demişti Fussilet suresinde? Ben size çevrenizde, kendi içinizde bütün ayetlerimi göstereceğim ve en son o Kur'an'ın hak olduğunu anlayacaksınız. Peki kendi çevresindeki bütün ayetler konusunda bu adamlar yüzde yüz e, kanaat sahibi mi? Değil mi? Allah böyle söylüyor. E, bu konuda denklemin bir tarafı tamamlandıysa diğer tarafı otomatikman ne olmak zorunda? Dedi ya, çevrenizdeki her şeyi görecek, Kur'an'ın hak olduğunu anlayacaksınız. E madem çevresindeki her şeyin farkında bunlar, demek ki Kur'an'ın da farkındalar. Yani Allah'ın kitabı olduğu konusunda en ufak şüpheleri yok. İşte bundan dolayı kabul etmedikleri için onlara kafir deniyor.
Üstünü örtüyorlar.
Evet, aksi takdirde buna kafir denmezdi. Var bu inancı biliyor ve hem de şeksiz şüphesiz yani. Diğer ayetlerde le yekulunnallah diye veriyorlar cevap. Yani yüzde yüz şeksiz şüphesiz Allah'tır diyeceklerdir diyor. Yani adamların bu konuda hiç tereddütü yok. Sıfır şüphe. E o zaman Fussilet suresinin ayeti o yüzden hiç unutmayalım. Yani madem ki sen kainatın sahibinin, yaratanının, yaşatıcısının, rızkı verenin, hayatı verenin, öldürenin, senin sahibinin Allah olduğunu biliyorsun. O zaman o Allah'ın gönderdiği kitabın da ona ait olduğunu ve içindekilerin yüzde yüz doğru olduğunu biliyorsun demektir. Çünkü iki ayet arasında bir çelişme olmaz. İkisini de birini Allah yaratmış, diğerini Allah indirmiş. Allah aynı Allah. İşte zâlikumullahu rabbukum. İşte sizin Rabbiniz budur diyor Allah zaten. E madem bu hem kainatın, hem yaratılmış ayetlerin, hem indirilmiş ayetlerin sahibi Allah, öyleyse yapılması gereken nedir? Fe'buduhu. Yalnızca ona kul olmak. O zaman yapılması gereken bu. Başka çare yok. Efela tezekkerun. İşte bak ya, hiç mi şimdi bu bilgilerinizi kullanmayacaksınız? Denklemin yarısına kadar varsın, geri kalanını söylemek istemiyorsun. E, itiraf et, yani ediyorsun da kabul etmiyorsun o zaman. Ama bu da hiçbir mana ifade etmiyor tabii. Bilmek yetmiyor. Teslim olmak gerekiyor.